Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır e, girmediğimiz mutfağa tekrar girmiş bulunmaktayız. Şöyle kollarımı da sıvayım. Videoyu çekmeden önce video çok uzamasın diye hamuru yoğurdum. Ee, şöyle de size göstereyim hamuru. Şöyle kabardı. Bayağı da bir kabardı yani. Daha sonrasında iç harcım. Yani iç harcımız derken iki tane domates, iki tane biber, yarım kilo kıyma, bir de e, tuz, tuzu var. Hamurda da bu kadar kabarmasının sebebi e, biraz şekeri fazla attım. Bu bir. iki paket maya kullandım. Bu iki. Bir de çok e, biraz sıcak suda bunu şey yaptım. Mayaladım. Bunda da dört su bardağı un var. Başka bir şey yok. Bir ses geldi. Şimdi e, yapımına başlayalım sizlerle beraber. Biraz burayı pisleteceğim. Ama yapacak bir şey yok. Sonradan zaten burası temizlenecek. Şimdi bakın o daha demin koskocaman olan hamur özü bu. Kayıyor bile. Şimdi e, bunlardan ben dört eşit parça veya beş tane kesmem lazım. Ama dört tane yeter. Hamur o kadar e, yumuşak ki merdane oklava kullan, e, kullanmaya gerek yok bunu açarken. Şimdi buna harcını koyayım. Fazla fazla koyacağım. Bari zaten bunu her zaman yaptığımız yok. Yemişken tam tadını alıp yiyelim.
Hatta şunu şöyle her yerine yayayım. Tepsiyi de bir yağlayalım. Zaten yağladım da fırçayla yağı tepsinin bütün her yerine gezdirelim. Şimdi ikinci pidemize geçelim. Tabi inşallah bunu da yapabilirsek. Diğerini biraz ince yaptım. Kaldırırken biraz şey oldu. Dağıldı. Ama son anda kurtardım onu. Bu da tamam. Ben şu uçlarını böyle birleştirerek değil de vurarak sarıyorum. Öyle açılmıyor. Daha iyi oluyor. Bu da tamam. Bu arada küçük bir kaza geçirdim. Aslında kaza denmez buna da işte. Ee, kediyi biliyorsunuz, sahiplendireceğim dedim. Kediyi sahiplendirdim. Pamuğumuz artık yok. Pamuğu bakabileceğine inandığım bir kardeşime verdim. Dışarı çıkardığımda elimden kaçtı. Arabanın altına girdi. Çok korktu. Çünkü hiç araba görmemiş, bizden başka insan görmemiş. Bayağı bir korktu. Onu arabanın altından çıkarırken bayağı bir tırmaladı beni. Şu an kolum, elim hep çizik. Olsun. Yani sağlık olsun. İnşallah gittiği yerde Ona iyi bakarlar da biz de yediğimiz acının mükafatını almış oluruz. Bu da tamam. Şimdi sıra sonuncuda. Yani bakın elimle bu hale getirebiliyorum bunu yani. Ben bayağı fazla fazla koydum bu arada. Hatta arttı. Bu artanı da yarın e, kahvaltıda bunun üstüne mesela ben böyle yumurta kırmayı seviyorum. Kıymalı yumurta oluyor. Bunu böyle tereyağında veya zeytinyağında tavada üstüne yumurta kırar. Sabah kahvaltıda yerim. Evet. Bu da tamam. Elimi güzel bir temizleyeyim. Şu fayansı da bayağı bir kirlettim. Onlar da kurumadan orayı bir temizleyeyim. Sonra üstüne bunun fırça, e, fırçayla yumurta sarısını süreyim. Size göstereyim. Sonra fırına atayım. Hep beraber sonucu görelim.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Selamun aleyküm. Önce selam vereyim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Ee, biz gene balkon keyfindeyiz, sefasındayız.
Biraz da kavgalıyız.
Yok, kavgalı değil. İddialı diyelim. Kavga niye olursun?
İşte kavgalı, iddialı.
İddialıyız. Niye kavga olur? Kavga, ol- kavga olacak bir şey yok. Ya şimdi benim oğlum teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Allah razı olsun. Ben içerideydim. Bugün çok yoruldum. Geç de gittim e, bahçe ineklerin yanına. Malum akşam canlı yayın yaptıydı. Sabah erkenden kalktım, mutfağım e, biraz bulaşık idi. Yemek yedik, öyle bıraktık. E, yağ yaptım. Yağım vardı, onu yaptım. Derken biraz geç gittim. Bizim Melike'ye uğradım. Annem de oradaydı. E, soğuk da bugün de çok da acayip de soğuk vardı.
İnekleri işte yaradım. Biraz dedim otluk edeyim, biraz dedim marul dikeriz. E, bu da ders çalıştığı için nedir onun adı? Ne diyorsunuz onlara?
Ehliyet.
Ehliyet çalıştığı için yanıma gelemiyor, kusura bakmayın. E, oradan da ben de başım o kadar bugün ağrıdı, bildiğiniz gibi tansiyonum var benim. Yaslanayım dedim. Orada dedi anne ne video çekeceğiz. Dedim oğlum hiçbir fikrim yok. Dedi ben bir mutfağa gireyim bakayım dedi. Girdi, kıymalı yaptı. Bundan bile biz iddia giriyoruz. Sağ olsun bak yaptığı kıymalı. Güzel. Çok da güzel. Daha yemedim. Tadımını daha yapmadım. Geldim e, tepside şey var. Kıyma var. Çığ yaptı. Dedim oğlum bu çığdan olmaz. İçini mesela ben kıymalıyı e, mesela kavururum biberle, kıymasıyla, soğanından kavururum. O hamurun içine koyulur.
Ben de diyorum ki çığdan olur. Bunun iddiasına girdik.
Şimdi iddiada yaparız ki yani kavga değil, iddia dedik anne değil çığdan olur. Ben de diyorum ki pişmiş olur. Şimdi
Ben annemin karnından aşçı doğmadım, gurme de doğmadım. Ben her şeyi araştırarak YouTube'dan, şeflerle, ustaların yaptığı tarifleri, beni dinle, yaptığı tarifleri alıp yapıyorum.
şimdi dinliyorum.
Kıymayı kavurursan,
Hmm.
kavurduktan sonra onu pidenin içine dizersen, bir de fırına verirsen kupkuru olur.
Hmm. Hmm.
Ama çiğ koyarsan yumuşak olur, sulu sulu olur.
Hmm.
İsteyen çiğ yapabilir, isteyen pişirip yapabilir. İkisi de olur ama lakin en makbulü budur.
Tamam. Şimdi siz de yorumlara yazın. Ee, bakalım çığdan mı olur?
Bu arada beş bin lirasına iddiaya girdik. bin lira değil. Bana bin lira dedi. Ben kendime güveniyorum. beş bin lira dedim.
Şimdi iddiasınıza girdi. Şimdi siz yorumları yapın. Yorumlarda yazın. En fazla bakalım en fazla yorum olan veya pişmiş olarak veya da çığ olarak.
Yorumlarda belirtin. Pişmiş mi olur, çiğ mi olur? Ama o beş bin lirayı alacağım senden. Haberin olsun.
Sen zaten beni soya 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 beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira ver oğlum ver. Sen ailesinden bir işine bir girsen de o beş on bin liradan kurtulsam.
Hem kıymalı yapacağım, uğraşacağım. Bir de yaptığım kıymalıya laf gelecek, öyle mi?
Hmm. Oğlum laf getirtmedim de ben sana diyorum ki e, pişmiş olur. Şimdi ben tadı yapacağım.
Çiğ olur.
Tamam, yorumları yapın.
Çiğ olur.
Tamam, çiğ olur, çiğ olur. Şimdi bir tadayım izninizle. Kusura bakmayın, sadece tadımlık olacak bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakalım. Çatallı beceride tutamadım, elim kaydı. Biraz yağlı. Bismillah. Yemekteyiz programı gibi oldu.
Çok da kibar diyelim de. Bir de kıymasını yapayım. Tadayım, yapayım.
Asıl kıymayı tat şimdi görürsün.
Ya kıyma pişti.
Hmm.
Kıyma pişme pişti ama en iyisi eline sağlık. Eline sağlık. Ye. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Senin de cebine sağlık.
Bakacağız. Allah sağlık versin bize de o ceplerimiz çok dolsun. Hayırlısı Allah'tan. Sen de bir işine bir gitsen o ceplerimizi de senin ceplerini boşaltsak. Değil mi?
Bakacağız Mart'ta ne olacak.
İnşallah tanırsın ki ben senin cebini istemiyorum. Boşanmazsa kendi kendi işini gör. Hayırlısı Allah inşallah tanırsın da kendi ayağın üzerine durursun. Öyle arkadaşlar, biz bundan böyle arada böyle tartışırız anne oğul. Değil mi?
Ben haklıyım.
Sen her zaman haklısın. Ben her zaman haksızım. Haksız da olsam hak,
Ben haksız olduğum, ben haksız olduğum konuda haksız derim.
haklı da olsam haksızım. Çünkü ben anneyim.
Ben de oğlum.
İşte oğlum olduğun için haklısın.
Uğraşacağım orada. Didineceğim de ondan sonra şey, aynı şey gibi.
Sağ ol dedim sana. Teşekkür ederim. Niye yaptırmadın diye, niye çirkin yaptın diye.
Kemal Sunal'ın bir tane filmi var ya, Süt Kardeşler.
Hmm. Hmm.
Yunus idi Hızır idi, Yunus idi Hızır idi, Yunus idi Hızır idi.
Anneciğim bak şimdi sana izah edeyim bak.
Bu da aynı onun gibi.
Ben sana neden yaptın diye söylemedim.
Üç kere yaptım. Üçünde de, bak üçünde de çok beğendim.
Sadece
Hiç sormadın bana ki bunun harcını çiğ mi yaptım, pişmiş mi?
ama görmedim. Gördüm şimdi.
Ama yerken çok güzeldi.
E, yerken güzeldi ama görmedim. Bugün gördüm. Kaldı orada az bir şey.
Sana ben bu akşam fark atacağım.
İnşallah. Yeter ki sen birinci ol.
Görürüz.
<laughs> Ucunda beş bin lira var.
Vazgeçtim, para da istemiyorum. Yeter ki beni, yeter ki Allah'ını seven beni haklı bulsun.
<laughs> Sen, sen, sen hiç zannetmem ki vazgeçersin.
Sabaha ölüm çıksın vazgeçtim.
Tövbe estağfurullah. Aa, öyle bir şey nereden çıkardın?
Sen kazanırsan ben sana beş milyar vereceğim.
Bu, ben ne yap?
Ben kazanırsam hiçbir şey almayacağım senden.
Peki sen benden, sen bana beş milyar nereden vereceksin? Hangi işte çalışıyorsun? Gene benim cebimden çıkacak, bana vereceksin.
Var.
Ha.
Var var benim param var.
Aha, var var. <laughs> Allah seni yapsın. Hı hı. Yeter ki bir şey olmayın, sağ olun da. Bizim çalışmalarımız sizin için.
Bu arada ben kamera arkasındayım. Çünkü bayağı bir acıktım. Kıymalıyı arkada yedim. Kalkıp da onu masada yiyemezdim.
Yemek vardı oğlum orada. Acıktı.
Sevmiyorum. Ben fasulye yemeyi sevmiyorum.
Niye kuru fasulye seviyordum, pilav var orada.
Yok. Ben bu akşam hmm,
Buna, buna mı canın çekti? Eh ne canınız çekerse yiyin. Arzunuz bilir canım benim. Aslında ben bu akşam biber dolması yapacaktım. Hep beraber yapacaktık biber dolması. Ha bu tansiyon beni elde. Tatlı yarın yazsak o ilaçlarım raporu da bitti o tansiyonum ilacını. Onu da yazsa benim bu aralar başım aydım kaydım gidiyor. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Oğluşuma siz bol yorum yapın. Akşamki canlı yayında çok da güzeldi, süperdi. Ee, bugün bizim Melike ile konuştum. Ama dedi çok güzel oldu dedi, kalabalık oldu. Hep böyle çoğalalım. Benim takipçilerim, arkadaşlarım diyeyim size. Ee, çok iyi, kanalımızda da çok çok iyi. Bir gün olup da Melike'de de çekeceğiz bu videoyu. Annemi de işte göre şey yapacağız. Ee, onu da göstereceğiz orada. Öyle kararlaştık, onunla konuştuk. Yarın da buluşmamız var Allah'ın izniyle. Arkadaşlarla, arkadaşlarımızla, takipçilerimizle birazcık saat ikide orada buluşacağız. Birazcık dertleşelim, birazcık sohbet edelim. Bir de video da çekeriz orada. Aslında yarına benim oğlumun dedi anne benim yarın sınavım var. Ara doğru yarın değil değil mi? Pazar günü müydü?
gün belli değil. Pazar da olabilir.
Heh, yarın değil.
Haftaya da olabilir.
Anne dedi gelirim dedi. Dün dedik anne gelemem dedi. Çok üzüldüm ki niye gelemiyorsun diye. Şimdi de geliyor. Çok şükür.
Ben de bu akşam senin adına üzüleceğim şimdi.
Neden?
Görüşeceğiz.
Yeter ki sen iyi ol. Yeter ki sana desinler. Sen benim neyim oluyorsun oğlum?
Öyle bir şey yok. Öyle çok bilmiş gibi bana demeyeceksin. Bu nedir? Çığdan olur mu?
Bakacağız. Beni çığ yapmadım. Çığ gördüğüm için çığdan olmaz diye.
Tamam.
Canım benim.
Tamam hayatım benim.
<laughs> Canım oğlum benim. Bir tane oğlum yok. İki tane oğlum var. Sen bir tane diyorsun, bir tane daha var oğlum.
Olsun.
Gözümün nurları, çiçekleri. Nazlı büyüttüm sizi, nazlı, nazlı geliyorsunuz. İşte çocuk, e, kaç senedir çocuğum olmadığı için bunları el bebek gül bebek büyüttüm. Onun için bunlar böyle nazlı. İki dakikan daha kaldı diye anneciğim diye. Eh, benim şeyim burada. Hani e, sinema dizi çekerler ya arkadan. Kestim. <laughs> Biz aynen öyle işte. Şimdi kapatalım videoyu. Bol bol yorumlarınızı e, oğluma yapın. Bir de şu kıymalının içini pişmiş mi e, sürersin üstüne, yoksa içine e, veya da pişmemiş mi?
Üstüne değil, içine.
Bu yorumları beklerim ama çok da yorum yapın. Ben sabaha kadar okuyayım. Tamam mı arkadaşlarım, canlarım benim?
<laughs>
Artık psikolojim bozuluyor. Bu arada hepinizi öpüyorum. Bol bol desteklerinizi bekliyorum çocuğuma, oğluşuma. Bana da yorumlarınızı. Buradan size kucak dolu sevgiler.
Ama rica ediyorum taraf tutmadan şu yorumları.
<clears throat> Taraf tutsunlar.
Taraf yok.
Niye tutsunlar biliyor musun? Seni tutsunlar.
Yok, beni değil. Adil bir rekabet olsun.
E tamam.
Pişmiş mi pişmemiş mi?
Zaten bizimkiler hep adildir. Yanlışları yoktur, hataları da yoktur.
Rekabet adil olsun.
Dört dörtlük insanlarımız var. Ben buradan hepsini görmüşüm. Yazılışlarından, yorumlarından hep anlayayım. Şimdilik videomuzu kapatalım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yarına da takipçilerin videosu gelecek. Allah nasip ederse. Öpüyorum sizi. Kucak dolu sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.